Cumhuriyet Üniversitesi kampüsünden herkese merhaba. Bugün Ramazan'a son gün kala öğrencilerimizin duygu, düşünce ve planlarını öğrenmek için onlarla konuşacağız. Bakalım Cumhuriyet Üniversitesi öğrencilerimiz neler düşünüyor? Merhaba, ben İletişim Fakültesi öğrencilerinden Sema Nur. Seni tanıyabilir miyim?
Benim adım Sena Nur Ceylan. Sosyal Meslekler Yüksekokulu'nda okuyorum. Radyo Televizyon bölümü.
Malum yarın Ramazan. Neler hissediyorsun?
Mutluyum yani, sonuçta bir senede bir oluyor. Mutluyum.
Peki ailenden uzak olduğun için eğer uzaksan zorlanıyor musun?
Zorlanırım. Muhtemelen uzak olsaydım çok zorlanırdım. Hatta tutmazdım. Ama uzak değilim, tutuyorum.
Peki Ramazan'da Ramazan sofralarını özledin mi ailenle?
Evet, özledim. Yani ne kadar uzakta olmasam da yine de özleniyor. O telaş, tatlı telaş özleniyor.
Peki sahura kadar oturanlardan mısın yoksa uyuyup zor uyananlardan mı?
Yani bazen oturuyorum ama bazen de oturmuyorum. Genellikle uyanmıyorum oturmadığım zamanlarda. Zorlanıyorum yani.
Ramazan'da pide almaya gider miydin? Pide kuyruklarını özler
Evet, özlemedim ama giderdim. Özlemedim hiç o kalabalığı, hiç özlemedim.
Peki ailene mesaj iletmek ister misin buradan?
Ailemi çok seviyorum. İnşallah bütün Ramazan boyunca onlarla olurum. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Seval. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesindenim. Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Tabii ki. Murat ben. Moritanyalıyım. Sağlık Yönetimi Bölümü Sağlık Bilimler Fakültesindeyim.
Ramazan geliyor. Ramazan hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim? Bu ayda ne hissediyorsunuz?
Vallahi işte huzur hissediyorum. Beklentimiz çok. Yani bu çok büyük bir ay. Tamam, hem bereketli. Bir de ailemi özlüyorum gerçekten. Çünkü Ramazan ayında hep ailemle geçirdim. Öyle.
Peki kendi ülkenizde Ramazan ayında neler yaparsınız? Ne gibi ibadetleriniz var?
Vallahi işte Ramazan girmeden önce hep işte alışveriş yaparız. Tesbih falan alırız. Mutlu hissederiz. İşte teravih falan gideriz. İftar hep birlikte yaparız. Öyle şeyler.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ümmühan. Bugün Ramazan'la ilgili sorularımız olacak. Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar ve düşüncelerinizi almak istiyorum. Ramazan günü nasıl karşılarsınız? Sizde uyandırdığı his ne?
Yani ben Elvan Öztürk, İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü öğrencisiyim. Üniversitede ilk Ramazanım olacak. Bir de ne bileyim hani böyle okula denk gelmezdi. Yazları olduğu için biraz zorlanırdık ama bu sene zorlanmayacağımızı tahmin ediyorum. Öyle. Heyecanla karşılayacağız.
İnsanların heyecanına ortak oluyorum. Fakat bende bir heyecan yok. Nötr.
Anladım. Peki Ramazan'da iftar sofrası, iftar sonrası yürüyüşleri özlediniz mi?
Yani ben pek yürüyüş yapmazdım iftardan sonra. <laughs> Zaten çok acıktığım için iftardan sonra direkt uyurdum.
<laughs> Yarım çok evet sen Can.
Ben oruç tutmadığım için yürüyüş yapmıyorum.
Tamam. Peki Ramazan sofralarını bir de kuyruklarını özlediniz mi?
Yani ben pek pide kuyruğuna girmezdim. Pideler bizim ayağımıza gelirdi. Köyde oturduğumuz için kapımıza gelirdi. Alırdık yani ama o heyecanı yaşamak isterdim.
Merhaba, ben Sema Nur. Seni tanıyabilir miyim?
Adım Engin, soyadım Ataş. Hazırlık İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. 20 yaşındayım. Adıyamanlıyım. İmam Hatip mezunuyum. Bu şekilde.
Peki yarın Ramazan neler hissettiriyor Ramazan size?
Tabii Ramazan'ın gelişi bizim için çok mutluluk verici. Onun haricinde tabii ki de bugün de Cuma namazından sonra ailemi aradım. Kendilerine Cuma namazından sonra Ramazan-ı Şerif'le alakalı bilgiler verdim. Tabii ben İlahiyat Fakültesi öğrencisi olarak. Onun haricinde şunu da söyleyebilirim. Tabii kendilerinin de Ramazan-ı Şerif'ini kutladım. Rabbim inşallah Ramazan bayramına da kavuşma nasip etsin inşallah.
Peki ailenden uzak zor geçiyor mu? Özlüyor musun o iftar sofralarını?
Yok, hayır. Yani yani annemizin yemeğini özlemek açısından tabii ki de özlenir ama onun haricinde de yani pek bir özlemim yok. Çünkü artık alıştım. O şekilde söyleyebilirim.
Peki Ramazan pidesi kuyruklarını özledin mi?
Evet.
Orada almaya gider miydin?
Tabii kesin. Tabii kesinlikle çok ilerledim. Zaten evdeki tek erkek çocuk demeyelim de şöyle söyleyelim. Zaten abilerim falan evlendi. Tek ben kaldım. Küçük kardeşim var zaten. O gitmiyor. Ben kendim gidiyorum. Daima kuyruklarda çok girdim. Girmek de isterim tabii. Yani o günleri bir daha yaşamak isterim.
Peki seni oruçken en zorlayan şey neydi?
Susuzluk.
Ailene mesajlar iletmek ister misin burada?
Tabii ki de. <clears throat> Buradan tekrardan tüm ailem başta olmak üzere akrabalarım da ve tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik eder. En kalbi duygularımla, sevgiyle, muhabbetle kutlarım.
Peki son olarak bir şey sorabilir miyim? Bir mani biliyor musun Ramazan'la ilgili?
Şöyle söyleyeyim, aklımda yok da zaten aklımda olsa da belki biraz heyecandan belki kendim dilim sürçebilir ama bakarak da okusam inşallah.
Tabii olur.
Tamam peki. Sabah erken çık yola, dikkat et sağa sola, Ramazan ayı geldi, oruç mübarek ola. Gece pilav pişirdim, yedim karnını şişirdim, sabah başıma vurdu, dilim sürçtü şaşırdım.
Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Ümmühan, İletişim Fakültesinden. Bugün Ramazan'la ilgili röportaja çıktık ve sorularımızı yönelteceğiz arkadaşlarımıza. İsminiz neydi acaba?
Merhabalar, ben Nargiza.
Benimki arkadaşım.
Ben Eldar.
Ramazan'la ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yarın Ramazan'ın ilk günü.
Yani çok seviniyoruz. Ramazan, yani biz de Müslümanız. Farklı olsak da Yani seviniyoruz ve çok uzun süredir bekliyoruz.
Evet, senin düşüncelerini alalım Ramazan'la ilgili.
Benim de düşüncelerim aynı. Çünkü Ramazan Müslümanlar için bir ilgili bir büyük bir bayram diye düşünüyorum. Bizim ülkede de aynısı. Herkese Ramazanlar mutlu ve başarılı olsun diye diliyorum.
Peki sizin orada Ramazan nasıl karşılanıyor?
Buradaki gibi çok büyük karşılanıyor ve mesela burada herkes oruç tutuyor. Bizim ülkede de aynısı. Herkes oruç tutuyor ve bu Ramazan'ı çok bekliyor. Normal.
Evet, seninle ilgili düşüncelerini alalım onunla ilgili. Nasıl karşılanıyor? Aynı şekilde mi?
Aynı şekilde karşılanıyor, evet.
Senin ailene göndermek istediğin mesaj var mı Ramazan'la ilgili? Şu anda uzaktasınız ve hasret çekiyorsunuz.
Evet, Ramazan mübarek olsun. Herkese mutlu olsun. İyi Ramazanlar diye.
Peki sahuru nasıl yapıyorsunuz? Sahuru nasıl karşılıyorsunuz sizin oralarda ya da burada? Aynı gelenek farklı mı?
O bizim oralarda sahurunu çok mesela komşular birbirinin evine gidiyor falan filan. Yani sadece Ramazan'ın Ramazan sahuru bizde orada çok büyük kutluyor ve herkes birbirinin evine gidiyor. Böyle kutluyoruz. Bu böyle.
Güzel. Senin aynı şekilde mi? Nasıl
Yok, aslında iftarı komşularla yoksa akrabalarla karşılıyoruz da ama sahuru yani herkes kendi evinde yapıyor diye biliyorum ben. Biz öyle yapıyoruz yani.
Merhaba, ben İletişim Fakültesi öğrencilerinden Sema Nur. Sizlere birkaç soru soracağım. İsminizi ve soy isminizi alabilir miyim?
Alperen Tamer.
Güneş Yaşar.
Ramazan geliyor malum. Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Ya oldukça huzurluyuz. Özellikle böylesine kutsal bir ayın Cuma gününe denk gelmiş olması ayrı bir huzur uyandırdı bir Müslüman olarak bende. Görüşlerim bu şekilde.
Biraz heyecan var, biraz burukluk da var. Ailemizden ilk defa ayrı bir şekilde Ramazan'ı geçireceğiz. Ama heyecanı da var.
Peki zor oluyor mu ailenizden uzakta Ramazan'ı geçirmek?
Yani zor olacağını düşünüyorum.
Benim açımdan çok zor olacağını düşünmüyorum. Ben zaten aslen de Sivaslıyım. Şarkışla ilçesinde kalıyorum. Ara sıra yani vizelerden sonra gitmeyi de düşünüyorum. O yönden zor olacağını düşünmüyorum.
Peki Ramazan'da sahura kadar oturanlardan mısınız yoksa sahura kadar uyuyup zor uyananlardan mı?
Ben oturup oyun oynayanlardanım.
Ben de oturanlardanım.
Peki ailenize bir mesaj iletmek ister misiniz?
Buradan Ramazan aylarını güzel bir şekilde geçirmelerini diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Ben de Ramazanlarını kutluyorum ve onları öpüyorum.
Merhabalar, ben Seval.
Merhaba.
Siz de kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Ramazan İhsan Arslan, Tokatlıyım. Sivas İlahiyat Cumhuriyet Üniversitesi'nde okumaktayım. Hazırlık sınıfındayım. Öyle.
Ramazan geliyor. Yarın Ramazan.
Evet.
Ramazan hakkındaki düşünceleriniz, hisleriniz nelerdir? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Ramazan'a girmenin sevincini yaşamaktayız tüm İslam alemi olaraktan. Tüm İslam aleminin Ramazan'ı mübarek olsun demek istiyorum.
Peki Ramazan'da en çok özlediğiniz, ailenizle yaptığınız?
Elbette ki aileyle yapılan iftarlar özlenmekte. Onun haricinde farklı bir şey yok.
Peki ailenize buradan bir mesaj göndermek ister misiniz?
Aileme selamlar söylüyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Biz burada rahatız.
Ramazan geliyor. Düşüncelerin, duyguların neler, nasıl hazırlandın?
Öncelikle selamünaleyküm herkese. Ben yarınki Ramazan'a hazırlıklarım her zaman gibi. Önce Allah'tan dualarımızı yapıyoruz. Ondan sonra herkesin tuttuğu gibi ben şimdi başkalarından özelliğim KYK yurtlarında kalmıyorum, medresede kalıyorum. Orada daha iyi olacağını sanıyorum inşallah.
Peki sahura kadar oturanlardan mısın yoksa sahuru bekleyenlerden misin, zor uyananlardan mısın?
Arada sırada oluyor. Sahura kadar oturacağım, dua edeceğim, teheccüd namazlarını kılacağım. Bazen uykum olduğu zamanlarda bekleyenlerden sayesinde gidebilirim.
Peki Ramazan sofralarını, pide kuyruklarını özlediniz mi?
Ramazan sofralarında ben bu zamana kadar hiçbir kötülük falanları görmedim. Bu zamana kadar yediğim sahurlar hepsi benim hoşuma gidiyordu. Türkiye'de 2-3 sene yaşadığım için Türkiye yemekleri de özel geliyor. Kazakistan'a göre biraz farklı.
Peki bildiğiniz bir Ramazan manisi var mı?
Şu an onlardan yok.
Tabii, teşekkür ederiz. Peki son olarak sevdiklerinize mesajınız nedir? Ramazan'la ilgili.
Mesajım önce herkesin sevdiği ailesidir. Ben de aileme selam göndermek istiyorum. Ailem sevgili, sizleri çok özledim. İnşallah Ramazan'dan sonra Kazakistan'a gelip iyice buluşmamızı Allah nasip eylesin. Size de iyi Ramazanlar, iyi bayramlar dilerim. İyice orucunuzu tutup bol bol sevapları kazanmanızı dilerim inşallah.